Evet dostlarım. İpi görüyorsunuz. Şöyle yavaşça çekiyorum. Alt tarafta bir tane yayın var. Ama hem yavru hem dişi. Bundan dolayı onu bırakmalıyım. Ama önce bir çekeyim, size göstereyim. Yayın balıklarında limit doksan santimdir. Bu altmış santimliktir. Artı bir de bu dişidir. Hem yavrudur yani küçüktür limit altı hem de dişi. Dişi olduğunu nereden anlıyoruz? Şöyle getireyim size. Evet. Karnına bakın. Karnı gayet şiş. O şiş olduğunun dişi olduğunu göstergesidir. Şöyle göstereyim size. Bak. Şuraya elinizi verdiğiniz zaman burası böyle tok duruyor. Bunun tok olması yayının dişi olduğunu göstergesidir. Bundan dolayı dişileri almıyoruz. Bir de